Güneşin bir parçacığı ısıttı resmen ya. Böyle bir şey olabilir mi? Zaten bu kadar. Şimdi sol tarafa gideceğim ve bitiyor. Burası da aşağı. Burada küçük bir meydancık var. Şurada birisi var mıdır acaba? Girsem mi? Duş gibi. Merhaba. Umarım kimse yok. Böyle bir nokta. Üf. Tabii ki leş gibi. Ama manzara şahane. Ve son parça. Öyle çok gizli görünüyor buradan. Saklanmış bir tünel. Ay merhaba. Hadi gel. Aşağı inelim.
Cupra DNA'sına sahip ilk model Cupra Formentor'un 1.5 TSI versiyonu 1.750.000 TL'den başlayan fiyatlar ve kredi olanaklarıyla Cupra yetkili satıcılarında seni bekliyor.
Gezdireyim sizi biraz. Böyle. Begonvilcikler. Ve tıkı tıkı iniyoruz.
Detaylı bilgi için cupraofficial.com.tr. Amazon gülümseten takım poşetleri derken başka yere
Yani bütün kedileri taktım peşime, gelin. Hadi gel. <laughs> Hadi kim daha önce gidecek? Koş koş hızlı. Koş 1 2 hadi. Sabah sporu. <laughs> 3 4 tane şu an beni takip ediyor. <laughs> Hadi. Kim geliyor aşağı benimle? Vallahi geliyorlar. Koş koş koş. Koş koş koş. Hadi gel. Hadi koş. Koş. Oğlum, önüme gelme. Basacağım. Hareketlere bak. Engelliyor. <laughs> Sürtünüyor bu. Sürtünüyor bu. Ay sev beni diyor. Hadi inelim. Daha 4 taneden 2 tane kaldı. Aşağı kadar. Bir de burada var.
Ne güzel buradan denize inmek. Ne güzel ya. Buradan geçmesem olmazdı. Arjantin. Çok güzel. Hava çok güzel. Güneş çok güzel. Denize girenler artmış. Böyle bir tık esinti var. Ama hiçbir şey. Allah, balık tuttu mu? Hayır, boş. Boş çekiyorlar. Ay nasıl güzel. Şurada bir seyir noktası var. Orayı seviyorum. Orada sona erdireceğim turu. Günaydın. Günaydın. Gün doğumu buradan da çok güzel olabilir ya. Buradan hiç seyretmedim. Tam şuradan doğacak. Kızıl kızıl şöyle tepeden izlemek çok keyifli olabilir. Aklıma yeni bir fikir düştü. Perşembe günü de onu deneyebilirim aslında. Neden olmasın? Yine kediler kediler. Kedi bahçesi güneşleniyor. Buradan da bulurum bir tane. Bana eşlik edecek. Burada da küçük bir parkçık. Seyir tepesi. Ay çok keyifli bu şehirde yaşamak. Ay ne güzel renkleri güneşte. Burası da fotoğraf köşesi. Instagram köşesi.
Böyle meşhur Toroslar manzarası. Şu kafede oturmayı seviyorum. Bir çay içmek. Tramvay yolundan yürürsem belki gelir. Ve renk katar. Bu kafenin manzarası çok iyi ama şu an oturmak istemiyorum. Ama bazen burada da bir çay içiyoruz. Ve şurası. O da çok güzel. Neden arkadaşlarımla böyle yerlerde buluşmuyoruz acaba? Teyze miyim ben? Güzel. Buraya da hiç girmedim galiba. Burası da böyle bir kafe. Şu manzara nedir ya? Ne kadar tatlı. Uf. Tehlikeli yalnız ha. Çok yaklaşmamak lazım. Tertemiz deniz. Adı da Varyant'mış. Burada da artık Atatürk Parkı başlıyor. Antalya'da Atatürk isimli park çok. Çok tatlı. Kedi gibiyim oradan oraya.
Sonra artık denize girme vakti. Yeterli, saat 9'u geçiyor. Sabah turu. Şimdi artık şu 2 saattir baktığım suya bir atlayayım. En güzel tarafı da bu zaten. Horozlar da ötüyor. Artık denize dönüş vakti. Şimdi Mado var burada. Mado'dan da bir su böreği alınmaz mı şimdi? Kahvaltı saati bence alınır. Bakacağım özlediğim neler var. Daha önce Özsüt'ten combo yapıyordum. Tavuk göğsü, kazandibi, sütlaç, sütlü tatlılar kombosu. Bu sene Gili'den yaptım. Gili Pastanesi'nden. Korkuteli'nin pastanesi. Gayet de güzeldi. Çok beğendim. Çok lezzetliydi. O yüzden onu yapmayacağım. Buradan almayacağım. Mado'dan dondurma belki. Kesme dondurma alabilme ihtimalim var. Ya da kuru pastalar. Bakacağız. Yine bok boğazlılığım. Bir de böyle arka tarafından yürüyeyim buranın.
Bu tarafta orman. Eskiden sadece Konyaaltı Açık Hava Tiyatrosu vardı burada. Ve böyle doğal hali bu kafeler yoktu. 5-6 sene önce yapıldı bunlar da. Bunlar yapılırken çok komik. Yani bu üstleri böyle kafe halde değilken ama yapı vardı ve merdivenle üstlerine çıkılıyor aynen şuralardan. Şu merdivenden. Bomboştu tabii buralar. Yapım aşamasındaydı. Şimdi yer yok da önceden böyle bir iki tanesi başladı. Sonra sırayla hepsi sonuna kadar da tamamlanmış. Ben de daha yeni gördüklerim var hatta. Burası işte o haldeyken ben burada dans ediyordum. <laughs> Bayağı şu çatıya çıkıyordum. Merdivenden işte bomboştu. Boş alan. Müziğimi takıyordum. Denize karşı kulaklığım böyle kendi kendime dans ediyordum. Yani pratik yapıyordum burada. Çok keyifli oluyordu. Arka taraftan da böyle görünüyorlar. Burada işte bisiklet yolu ve araç yolu var bu taraf. Yine şu ortadan da koşu yolu gidilebilir. Hatta buradan geçsem daha iyi olacak. Okaliptüs ağaçlarıyla dolu. Merak ettim şu an burada ne var. O yüzden çatıya geldim. Evet, hala çıkılabiliyor. Burası atık dolu. Ay evet ya, işte tam manzara böyleydi. Böyle bu alan boştu. Burada kendi kendime <laughs> pratik yapıyordum, dans ediyordum. Çatı kızı. Çok tatlı değil mi? Anılarım depreşti. Yani hatta belki burada yapıyor bile olabilirim yani tam olarak. <laughs> Ağaçların arasında şöyle baştan sona gidiyordum. Bir süre sonra buralara da bence masa falan atılacak. Daha bitmiş de değil yani, burayı da değerlendirmeleri lazım diye düşünüyorum. O kadar kalabalık olur mu yani, o kadar ihtiyaç duyulur mu bilmiyorum ama zamanla belki. Ay, anılarım depreşti. Böyle dans ediyordum burada. Şuradan geçenler <laughs> bazen görüyordu, fark ediyordu. Bakıyorlardı buraya. Mahallenin delisi gene <laughs> tuhaf şeyler yapıyor. İyi, burayı kapatmamışlar. Daha önce bir kez denemiştim. Şuraya şey koymuşlardı. Giriş yasak. Büyük bir <laughs> Türk kahvesi köşesi. <laughs> Çok tatlı. Yine ücretsiz bir tuvalet. <laughs> Akşam pis olur tabii de. Sabahları temiz en azından. Burada yürümek de keyifli. Kafelerin arasından denize karşı. Böyle bir yol.
Aha. Maraş peynirli su böreği. Tuhaf bir simit. Küçük ve fazla susamlı. Bir tane öyle vardı, onu aldım. Her yerde bozuk olan şeyleri almayı seviyorum. Daha lezzetli oluyor. Bozuk görünümlü. Ve ne aldım? Bir de cevizli böyle birbir yuvası gibi Maraş cevizli sarma diyor. Bir de öyle bir şey aldım. Mado inanılmaz iyi bir yer değil mi ya? Aşırı lezzetli. Geçen sene buradan toz salep almıştık. Orijinal. Onu Verna'nın annesi ve babasına da götürmüştük ve orada yapmıştım ben. Hep beraber içtik akşam. Beğendiler, değişik dediler. Ama salep bağımlılık yapan bir şey ya. Çok çok güzel kışın. Verna da çok seviyor. Sürekli alıyoruz böyle denk geldiğimiz zaman burada. Eve götürmüştük. Ama evde yapılmıyor ya. Her şey yerinde güzel gerçekten. Buradayken böyle denk gelip içmekle hadi alayım evde yapayım falan aynı olmuyor. Ama çok ilginç geliyor yabancılara içecek olarak. Bize de öyle zaten. Yani orkidenin çekirdeği, tozu içiyoruz bunu. Tuhaf. Tuhaf ve yaratıcı ve çok lezzetli. Şimdi evde anne ve babayla kahvaltı keyfi.
Her kıvrımı sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Madem öyle sürpriz sonlu olsun dedim. Börek partisi. Antalya'nın serpme böreğini aldım. Dayanamadım paket. Bir peynirli, bir kıymalı. Böyle. Of, çok güzel kokuyor. Bunun özelliği böyle bir tık gözlemeye benziyor aslında. İncecik. Ama çıtır. Hatta yiyeceğim ya. Çok güzel. Wow. Uzun zamandır yemiyordum. Gerçekten yıllar oldu. Çok yağlı. Ama şöyle yağı çok hissetmiyorsun çünkü incecik açılıyor. Böyle baklava hamuru gibi. Aslında video çekebilirdim. Ama götürmedim yanımda. Her böyle serpme börekçinin fırını ve mutfağı benziyor zaten. Aynı neredeyse. Böyle gri bir eski tip fırın.
Böyle plastik kapların içine bölüştürülmüş peynir, ayçiçek yağı, işte kıyma neyse. Sonra onu böyle mermer tezgahın üstünde incecik açıyor yağla. İşte o böyle saydam elastik bir şeye dönüşüyor neredeyse. Böyle çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Bayağı bir açılıyor. Sonra da şimdi ama yapılmıştı yani hazır açmadı. Birer tane yapıp koyuyorlar. Gelen olunca hemen al git gibi oluyor. Çünkü çok alan da yok artık eskisi gibi. O yüzden ben bu hazırı aldım yani fırını açtı, ısıttı. Sıcak servis etmek için. Yeni yapmadı. Ve amcalar yapıyor hep bunu ve yaşlılar gerçekten elleri titriyordu böyle. Çünkü geleneksel bir şey ve çok da yok. Yani var bir tane de herhalde bir 10 tane falan vardır Antalya'da, bilmiyorum. Ama en meşhuru mesela Börekçi Tevfik şeyde 2000 Plaza'nın orada merkezde. İşhananın içinde bizim eskiden dershanelerimizin olduğu yerde ve o sabah erkenden dershaneye gittiğimiz için o dönem yiyorduk ara sıra. O da böyle çok erken açılıp erken kapatan bir yer. 12'de öğlen kapanmış oluyor. Satıyor, yapıyor böreğini hemen kapatıyor gidiyor. Ve sürekli devir daim var, sürekli yapıyor. Çok lezzetli. Oraya hatta Vedat Milor da gitmişti Gurme serisinde. O da beğenmişti. Çok çok lezzetli bir şey. Antalya'da mutlaka yenmesi gereken bir şey. Peynirli, otlu favorim, en sevdiğim. Şimdi soğumadan artık kahvaltı faslına gidiyorum. Sevinecek babam özellikle. <laughs> Börekçi babam. <laughs> Sana geliyor kahvaltı. Simit böyle. Küçük bir simit. Hiç bu kadar küçük bir simit görmemiştim. Bu niye böyle dedim. O biraz öyle oldu ve <laughs> susamı fazla kaçtı dediler. Ama tadı fena değil. Böyle biraz tatlı gibi. Susamı güzel ama üstündeki pekmez bir tık böyle tatlı. Hatta böyle biraz tahin tadı var gibi. Bilmiyorum. Fena değil. Ama gevrek, çıtır. Güzel bir şey. İnanılmaz. Wow. Çok iyi. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşak. 2, 4 peynir var galiba bunda. Böyle ortası su böreği gibi, dışı çıtır börek, serpme börek gibi. Mükemmel ya. Vallahi çok güzel. Sulu sulu. Uf. Tazeymiş hiç. Ama ısıtmayınca belli olmuyor tadı. Böyle bakınca çok bir şey yokmuş gibi duruyor. Ama inanılmaz iyi.
Ses. Böreğe doyuyorum. Vallahi. Mado, Barcelona'ya gelir misin? Lütfen. Boş kalmayacaksın yani. <laughs> Kesinlikle. Yanında da ayran. Böyle başlayan bir gün nasıl kötü devam edebilir? Bu da serpme börek. O da güzel. Onun da tadını çok seviyorum. Tabii çıtır olması gerekiyor bunun. O yüzden taze hemen yapılıp yenmesi gerekiyor. Böyle bekleyince hafif kırılıyor. Ama lezzeti ben böyle de seviyorum. Yani her türlü sevdiğim için fark etmiyor. Ama şuna bak, incecik. Kağıt gibi dökülüyor zaten. Mesela şu bir örnek. Böyle bir katmer havası var hafiften. Hoşuma gidiyor o mod. Börek partisi. <laughs>
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Havasına suyu. Lay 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 lay.